Herkese merhaba. Bugün yaşamın en temel sırlarından birinin, yani genetik bir kodun nasıl olup da canlı, işlevsel bir varlığa dönüştüğünün izini süreceğiz. Hazırsanız moleküler dünyaya dalalım. İşte bu soru, bugün peşine düşeceğimiz o büyük sır, bu inanılmaz dönüşümün arkasında yatan muhteşem mekanizmayı gelin birlikte adım adım çözelim. Evet, her şey bir ana planla başlıyor. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin her birinin tam merkezinde adeta bir kasada kilitli tutulan bu planın adı D N A. Bizi biz yapan her bilginin saklandığı yer tam olarak burası. İlk durağımız işte bu ana planın kendisi. Tüm yaşam süreçlerinin o sessiz ama en temel başlangıç noktası. Şimdi iki temel hücre tipi var. Bizimkiler gibi daha karmaşık olan ökaryotik hücrelerde bu değerli plan yani D N A, çekirdek denilen bir zırhın içinde korunuyor. Daha basit prokaryotik hücrelerde ise D N A hücrenin içinde serbestçe dolaşıyor. Bu çekirdek harika bir koruma sağlıyor, evet, ama aynı zamanda küçük bir lojistik sorun yaratıyor. Evet, asıl soru bu. Madem ana plan bu kadar güvenli bir yerde kilitli, o zaman üretim bandına talimatlar nasıl gidecek? İşte hücrenin zekice çözümü burada devreye giriyor. Ve böylece ikinci bölüme, yani bilginin eyleme dönüştüğü o dinamik sürece geliyoruz. Genden proteine uzanan o muhteşem yolculuğa. Süreç aslında iki basit adımdan oluşuyor. Bakın, önce transkripsiyon. Burada D N A'daki kod sanki bir fotokopi makinesinden geçer gibi m R N A adında bir haberci moleküle kopyalanıyor. Sonra translasyon. Bu haberci mesajı alıp ribozom dediğimiz bir fabrikaya götürüyor ve orada mesaj okunup bir protein inşa ediliyor. İşte o fabrika bu. Ribozom, hücrenin durdurak bilmeyen protein üretim bandı. Gelen m R N A'yı bir teyp şeridi gibi okuyor ve talimatlara göre amino asitleri tek tek doğru sırayla birbirine bağlıyor. Peki bu okuma nasıl bir şey? Şöyle düşünün. m R N A üzerindeki her üç harflik kelime yani kodon bir anlama geliyor. Mesela A U G'yi gördüğü an makine tamam başlıyoruz diyor ve metionin amino asidini ekliyor. U G U'yu görünce sırada sistein var diyor. U A A'ya gelince de işlem tamam dur komutunu alıyor. Tıpkı bir bilgisayar kodu gibi. Peki tüm bu sürecin sonunda elimizde ne var? Sadece amino asitlerden oluşmuş uzun dümdüz bir zincir. Teknik adıyla bir polipeptit zinciri. Ama dürüst olmak gerekirse bu haliyle hiçbir işe yaramaz henüz. Çünkü asıl sihir daha başlamadı. Ve işte geldik en büyüleyici kısma. Katlanmanın büyüsü. O cansız zincirin işlevsel bir makineye dönüştüğü o sihirli an. Her şey birincil yapıyla başlıyor. Bu, en basit haliyle o amino asit zincirinin kendisi. Tıpkı bir tesbihin taneleri gibi tek boyutlu bir dizi. Sonra bu düz zincir kendi kendine hareketlenmeye başlıyor. İkincil yapıda zincirin bazı bölümleri ya eski telefon kabloları gibi bir sarmal, yani alfa sarmal, ya da bir akordeon gibi kat kat, yani beta tabaka şeklini alıyor. Artık yavaş yavaş iki boyutlu şekiller ortaya çıkıyor.
Ve en sonunda üçüncül yapı. İşte bu proteinin son karmaşık ve işlevsel halidir. O uzun zincir inanılmaz bir hassasiyetle katlanarak kendine özgü üç boyutlu bir şekle bürünür. Tıpkı bir anahtarın sadece kendi kilidine uyması gibi. Proteine gücünü veren şey tam da bu eşsiz şeklidir. Ve en inanılmazı ne biliyor musunuz? Bu son derece karmaşık üç boyutlu yapıyı belirleyen tek bir şey var. En baştaki o basit amino asit dizisi. Yani her şey D N A'daki o ilk koda geri dönüyor. Muhteşem değil mi? Ama bu süreç o kadar hassas ki, peki ya bir şeyler ters giderse, ya bu katlanma yanlış olursa, sonuçlar ne yazık ki oldukça ciddi olabilir. İşte o zaman prionlar gibi korkutucu şeyler ortaya çıkabiliyor. Yanlış katlanmış tek bir protein, bir domino etkisi yaratarak etrafındaki sağlıklı proteinleri de kendi bozuk şekline dönüştürmeye başlıyor. Bu da beyinde çok ciddi hasarlara yol açan hastalıklara neden oluyor. Peki tüm bu moleküler dramanın bizim için anlamı ne? Gelin bu kodun iş başında neler yaptığına, yani büyük resme bakalım. Doğru katlanmış proteinler kelimenin tam anlamıyla vücudumuzdaki her işi yapan kahramanlar. Enzimler olarak kimyasal reaksiyonları yönetiyorlar. Kolajen olarak cildimize, kemiklerimize yapı kazandırıyorlar. Hemoglobin olarak kanımızda oksijen taşıyorlar ve antikor olarak bizi mikroplara karşı savunuyorlar. Onlar yaşamın ta kendisi. Ama durun, dahası var. İşin içinde bir de akıl almaz bir verimlilik var. İnsanlarda proteinlerin yaklaşık yüzde beşi alternatif birleştirme denen bir yöntemle farklı versiyonlarda üretiliyor. Bu ne demek? Şöyle düşünün, hücre aynı genetik tarifi alıyor ama bazı kısımlarını atlayarak veya farklı bir sırayla birleştirerek aynı temel koddan birden fazla hafifçe farklı protein üretebiliyor. Bu sisteme inanılmaz bir esneklik katıyor. Tüm bu süreci anlamamız sadece teorik bir bilgi değil. Bu bilgi sayesinde tıp alanında devrimler yarattık. Artık bakterileri kullanarak insan insülini üretebiliyoruz. Genetik hastalıkları düzeltmek için gen terapileri geliştiriyoruz. Hastalıklara neden olan belirli proteinleri hedef alan akıllı ilaçlar tasarlayabiliyoruz. Kısacası sağlığın ve hastalığın moleküler dilini çözmüş durumdayız. Peki, madem artık yaşamın kodunu okuyabiliyor, hatta yazabiliyoruz, sırada ne var? Bu bilgiyle insanlığın geleceği nereye evrilecek? Bu sorunun cevabını hep birlikte göreceğiz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.